Momo akıllı tavşan, çok akıllı, hemen bulur bütün kayıpları. Ara ara bulamazsın sen, o zaman çağır onu hemen. Momo, akıllı tavşan Momo. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur.
Sekizinci Bölüm Balkabağı. Merhaba, Şarkılı Orman'dan herkese sevgiler. Bakalım akıllı tavşan Momo bugün neler yapıyor?
Hmm. Ah, işte oldu. Araştırma uçağımız göreve hazır. Akıllı tavşan uçağı, yerini al. Başardım.
Merhaba Momo, çok mutlu görünüyorsun.
Evet, çok mutluyum çünkü bir uçak yaptım.
Aa, uçak mı?
Evet, bak, akıllı tavşan bilgisayarı. Araştırma uçağını gönder.
Harika.
Onu araştırmalarımda kullanacağım.
Çok iyi bir fikir bu Momo.
Teşekkürler.
Kocaman oldu bu kabak. Artık topraktan ayrılma zamanı geldi. Hadi bakalım. Hop. Ah.
Merhaba Bombom.
Merhaba Yumi. Aa. Oo.
Yerde ne yapıyorsun Bombom?
Şu kabağı topraktan ayırmaya çalışıyordum. Düştüm.
Aa, ne kadar büyük bir bal kabağı.
Evet, kocaman oldu. Onu ektiğimde küçücük bir çekirdekti. Artık tatlı olmak için hazır.
Tatlı mı?
Evet, bu kabağı Hipo'ya götüreceğim. O da bütün şarkılı ormana nefis bir kabak tatlısı yapacak.
Yaşasın! Çok sevindim.
Kabağı topraktan kopartmama yardım eder misin Yumi?
Tabii ederim.
İkimiz birlikte çekelim.
Tamam.
Bir, iki, üç, çek! Daha kuvvetli çekelim. Hadi.
Çek.
Çek! Ah! Oh. Oh. Ah. Oh. Kabak, kabak gidiyor.
Yakala Bombom, yakala.
Koş Yumi, koş.
Yakala onu Bombom.
Oh.
Yetişemedik. Kabak ağaçların arasına doğru gitti.
Gitti, kabağım kayboldu.
Ormanın derinliklerine yuvarlanmış olmalı.
Gidip arayalım. Her yeri aradım, kabağı bulamadım.
Ben de bulamadım.
Tatlı yiyemeyeceğiz demek ki.
Ümidimizi kaybetmeyelim Bombom. Bence akıllı tavşan Momo'dan yardım istemenin tam zamanı.
Haklısın Yumi. Hadi Momo'yu çağıralım.
Hmm, İlk kez bir uçağın havalanmasından bu yana yüz yıldan fazla zaman geçmiş.
Momo, akıllı tavşan Momo. Momo, akıllı tavşan Momo.
Ah, hemen gitmeliyim. Beni çağırıyorlar. Akıllı tavşan Momo yardıma geliyor.
Bazen bir şey kaybolur, yok olur, buhar olur, sır olur. İşte Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur.
Bombom, Yumi, ne oldu?
Bal kabağım kayboldu Momo.
Peki nasıl kayboldu?
Kabağı topraktan sökmek için çektiğimizde elimden kaydı.
Ve yuvarlanmaya başladı.
Şuradaki ağaçların arasına girip gözden kayboldu.
Onu bulabilir misin Momo?
Kabak tatlısını istiyorsak kabağın peşini bırakmamalıyız. Merak etmeyin, onu bulacağım. Ormanın bu bölgesinde ağaçlar çok sık. Kabağı bulmanın tek yolu var. Ormanı havadan aramak. Akıllı tavşan bilgisayarı. Araştırma uçağını gönder. Araştırma uçağı. Ormanı havadan tarayıp kabağı bul.
Araştırma uçağı kabağı buldu. Ne oldu? Bir sorun mu var? Eyvah! Uçağın şarjı bitiyor. Uçakla bağlantıyı kaybettik ama kabak yakınlarda olmalı. Uçağı bulmalıyız. Ormanın haritasına bakalım. Hmm, biz buradayız. Uçak da şuralarda olmalı. Gidelim.
Bazen bir şey kaybolur, yok olur, buhar olur, sır olur. İşte Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur.
Hmm, demek burası. Uçağı buldum. Hmm. Ama kabak artık burada değil. Aa, şurası İzi'nin yuvası. Merhaba İzi, kolay gelsin.
Teşekkür ederim Momo.
İzi, Bombom'un kabağı kayboldu. Onu buralarda gördünüz mü?
Kocaman bir kabak mı?
Evet.
Biraz önce ormanın içinde rastladık aradığın kabağa. Ama ben onun Bombom'un kabağı olduğunu bilmiyordum.
Yaşasın, onu buldum. Peki şimdi nerede?
Fırında.
Fırında mı?
Evet, o kadar büyük kabağı görünce bundan herkese yetecek kadar tatlı olur diye düşündüm ve onu pişirdim.
Yaşasın.
Gayret ettik, vazgeçmedik, tatlı oldu sonu. Sen de gayret et, vazgeçme, tatlı olsun sonu. Sabrettik, vazgeçmedik, tatlı oldu sonu. Sen de sabret, vazgeçme, tatlı olsun sonu.